Ben İzmir'den. Nefis kendini nasıl temize çıkarır?
Ah benim canım, oh benim güzel yüzlüm, nurlum benim. Çok temiz yüzün, çok. Allah sana çok uzun ömür versin. Sana korku yaşatmasın. Korku berbat bir şey. Sadece Allah korkusunu sana Allah yaşatsın ve kötü insanlardan seni korusun. Zalimlerden seni korusun. Cennette de mutlaka dost olalım inşallah. Seni cennette sonsuza kadar görmek isterim. Canımın içi şimdi eleştirilmekten hoşlanmıyormuş insanlar, <laughs> ben öyle duydum. Samimi bir eleştiri akıl almaz kıymetlidir. O insan akıl almaz değerlidir. Yeter ki dürüst olsun. Samimi eleştiriye aç kurt gibi olmak lazım.
İnşallah.
Yani niye temize çıkartacaksın ya? Ne güzel, sen bir yanlışını yakalamış, açıklamış. Sen o beladan, kirden kurtuluyorsun. Seni temizliyor. Bir anda temizleniyorsun. Saniyeler içinde temizleniyorsun. Hayır diyor, ben kirli kalacağım. Ya bu enayilik. Niye kirli kalıyorsun? Sana söylenen hayırlı ve doğru olduğuna göre hemen onun üzerine git ve nimet olarak bil. O eleştiriyi al ve sevinçle karşıla.
İnşallah hocam.
Ben hep ortaokulda bile, lisede hep böyle beni eleştirenler olsun isterdim. Ama insanlar kimse kimseye karışmıyor genelde yani. Dünyada öyle bir sistem var. İnsan eleştirilmiş olsa mükemmel olur. Yani eksiklerini giderebilir, yanlışlarını giderebilir. Yani lisedeki hep düşünürdüm ben ya, derdim yani böyle bir eleştiren olsa, güzel yani analiz eden olsa, değil mi? Doğru bildiklerini anlatanlar olsa diye hep düşünürdüm. Mümin için çok büyük bir nimettir. Eleştiri yapan melek gibi bir varlık ya, melek gelmiş gibi. Daha ne istiyorsun?
İnşallah.
Allah'ın sana vahyini bildiriyor adeta.
İnşallah.
Çünkü o Allah'ın ona bildirdiğini bildiriyor. Allah onun kalbine ilka ediyor onu. Vicdanına. Ona şunu söyle diyor. Mesela vicdanına söyle. Mümin için çok büyük bir nimet. Hay Allah razı olsun diyeceksin. Eleştiriye darılmak olmaz. Ama mesela kasten farz edelim siz İslam'ı yayıyorsunuz. Diyor ki adam yok diyor, siz İslam'ı yaymıyorsunuz. Bu ahlaksızlık, adilik yapıyor yani, pislik olsun söylüyor. Yayıyorsunuz, görülüyor yani. Veyahut diyor ki mesela siz Kur'an okumuyorsunuz. Yani akşama kadar Kur'an elinizde. Yalan. Böyle olmaz. Yani gerçekten bir şey olması lazım. Doğru olan bir şey olması lazım.
Doğru olan bir şeye mümin büyük bir nimet olarak sahip çıkmalı, hemen onu yerine getirmesi elzem olur.